Evet çocuklar, neymiş? Her hücrenin bir çekirdeği var.
Hocam.
Söyle canım.
O zaman mesela kabak hücresinin içinde de kabak çekirdeğim var. <laughs>
Dersi kaynatmak yok. Dersi kaynatmak yok. Bu dersin her saniyesi çok değerli çocuklar. Ona göre. Evet. Çekirdek. Çocuklar bir şey soracağım. Bu çekirdek mevzusunu ben daha önce anlatmadım değil mi?
Yok hayır hocam, anlatmadınız.
Hah tamam.
Parmak kaldırmadan konuşma, parmak kaldırmadan konuşma, anladın mı?
Ya tamam.
Ah, dayanamıyorum artık ya, şuna bak ya!
Tuğçe, Tuğçe! Dersi kaynatmak yok. Dersi kaynatmak yok. Ne dedim ben? Bu dersin her saniyesi çok değerli. Şu andan itibaren her kim eğer sözümü keserse direkt kapının önüne koyarım ona göre. Ha. Evet. Hücre çekirdeği.
Rukiye Hoca kusura bakmayın, bölüyoruz.
Aman efendim estağfurullah. Ben de diyordum ki müdür bey nerede kaldı? Hala gelmedi.
Evet sevgili arkadaşlar. Sizin de bildiğiniz gibi okulumuzun basket takımı bugün ilk basket maçına çıkacak. Koçum buyurun devam edin.
Evet sevgili arkadaşlar, bildiğiniz gibi okulumuzun basketbol takımı bugün ilk maçına çıkacak.
Ben o kısmı söylemiştim koçum.
Ben de tekrar ettim, sakıncası var mı?
İyi.
Arkadaşlar maçtan önce...
Bir de gerek yoktu yani.
Canım oldu artık. Arkadaşlar maçtan önce hep...
Ne lüzum var aynı laf iki kere.
Lafı geri mi alayım şimdi?
Yani ben size devam edebilirsiniz derken kaldığım yerden demek istiyorum koçum. Yani aynı cümleden devamla demek istiyorum. O cümleyi tekrarlamanızı istemiyorum herhalde, değil mi? Bu çocuklar da gülmeye başladı. Şu hale bakın. Rezil oluyoruz sizin yüzünüzden. İsterseniz siz susun, ben devam edeyim. Evet sevgili arkadaşlar. Sonuç olarak hepinizi maça bekliyoruz. Bu maçı seyretmek hepinizin vazifesidir. Bir de pankart hazırlamanızı istiyoruz. Oraya seçtiğiniz bir arkadaşın ismini yazacaksınız. Biz ne yapacağız? Seçtiğimiz pankartı asacağız.
Selim benimdir. Selim'in adının tüm telif hakları bana aittir. Ve Selim için pankart hazırlayanın ağzını burnunu... Yani pek hoş karşılamam. Hocam söz sizindir.
Cenk, Selim, Murat, unutmayın öğlen son idman var. İlk beşi de orada açıklayacağım.
Tamam koç.
Evet, kusura bakmayın hocam, böldük.
Aman efendim estağfurullah, estağfurullah.
Ders sizin. Koçum.
Teşekkür ederim müdür bey. Evet, nerede kalmıştık?
Her zamanki gibi. Yarı da hocam.
Ayşegül.
Seni dinliyorum Selim.
Ya sabahtan beri bir şey diyeceğim, bir türlü söyleyemedim. Şimdi ilk beş açıklanacak ya. Geçen sene sen ne zaman benim yanımda olsan ilk beşe seçildim. Yani uğurum olduğuna inanıyorum. Acaba rica etsem yine benim için idmana gelir miydin?
Ya sen ne sorumsuz bir öğrenci işleri başkanısın böyle.
Şimdi
Toplantı var, hala burada duruyorsun. Ben seni mi bekleyeceğim?
Ya Selim kusura bakma. Toplantı biter bitmez geleceğim, tamam? Söz.
Görürsün, ekecek yine seni. Ama ben orada olacağım Selim. Artık inşallah gözündeki perde de kalkar.
Selim hadi geç kalacağız.
Evet kızlar. Ben bu işi birlikte başarıyla yürüteceğimize eminim. İlk iş olarak bugünkü basket maçı için kaliteli ve seviyeli tezahüratlar yazacaksınız. Sonra da bunu pankartlar halinde maçı seyreden arkadaşlarınıza dağıtacaksınız.
Hı hı.
Ve yavrucuğum bu işi şimdi öğle tatilinde yapacaksınız.
Şimdi mi? Ama ben...
Ne o ne o? Kaytarıyorsun galiba daha ilk günden. Belliydi bu işin böyle olacağı. Ya ben demiştim bu işten kalkamaz diye.
Hiç de bile. Hem ben sadece... Hem tezahürat yapmak bizim görevimiz değil ki. Biz amigo muyuz?
Hocam, ben bu konuda kendine tribünlerde haklı ve gururlu bir yer edinmiş olan değerli öğrencilerimizden yardım almak istiyorum. Toygar Bey.
Ne git çağır.
Hemen. Hı.
Nasıl buraya?
Nasıl gidiyor?
Çok güzel vallahi.
Yetişecek değil mi? Kızlar, en güzeli, en şıkı, en gösterişlisi bizimki olmalı.
Hı hı.
Sırf bunun için kutusu 70 avroya özel kumaş boyası getirttim şoförüme.
<laughs> Merak etme sen bize bırak.
Hadi göreyim sizi.
<laughs> Evet ben bunu yapıştırayım. Nereye yapıştırayım?
Tamam. Şuraya koy.
<laughs> Çok güzel oldu.
Ayşegül yavrum, sana halanla ilgili sormak istediğim bir şey var.
Tabii tabii. Hangi halamla ilgili?
Tabii ki Melda halanla ilgili yavrum. Yoksa senin başka bir halan daha mı var? Varsa da ben bilmiyorum. Asla da bilmedim. Bilmek de istemiyorum.
Buyurun sorun.
Kızım senin Melda halan kaç yaşında?
600. <laughs> Yani 106. Yok yok 36 yaşında. <laughs> Evet 36 yaşında. Niye sordunuz?
Ha, bak 36 yaşında diyorsun. Eğer öyleyse nasıl oluyor da bu resmi belgenin üzerinde kadının öğretmenlik yapma tarihi 1988 olarak geçiyor? 1988 mi?
<clears throat> Müdür bey, Ayşegül Hanım. Galiba bir tezahürat slogan olayı varmış Tuğçe Hanım'ın dediğine göre ama öyle siyasiyse ben almayayım.
Yok yok oğlum yok, siyasi değil, sportif. Hadi siz çalışın, ben geliyorum. Allah Allah.
Ayşegül Hanım?
Tuğçe nerede?
Tuğçe'nin ufak bir işi var, gelecek.
Evet arkadaşlar. İlk maç, ilk heyecan. Ve tabii ki ilk beş. Selimciğim. Buradayım. Aranma boşuna. Neyse ne diyorduk? İlk beş. Cenk, Murat, Arda, Mert, Cüneyt. İşte bu. Şimdi bu beş ayrılsın, bir taktik çalışma yapacağız. Diğerleri de şut atsın.
Selimciğim. Ben sana demiştim değil mi seni ekecek diye?
Toplantısı vardı, uzamıştır belki.
Ay Selim delirtme adamı. Ben de o toplantıdaydım ama bak şimdi buradayım.
Buradasın ama pek uğurlu gelmedin Tuğçe.
Ama en azından ben seni Toygar'la Müdür Dilaver'in odasında basket geyiği için satmadım. İnanmıyorsan git bak.
İnanmıyorum Tuğçe. O yüzden de gidip bakmama gerek yok.
Ya Selim manyak mısın ya? Gidip baksana. Ya o kadar daha önce plan yapmıştım. Hepsi boşa mı gitti şimdi? Of ya of. Ama sana hazırladığım pankartı görünce anlayacaksın değerimi Selim Bey.